Serpentine Fire.
2 numara, son yarışları giderek daha iyi performans sergilemekte. Koşu mesafesine ve pist şartlarına uyum sağladığı görülüyor.
Ticolox.
4 numara, geçmişteki birkaç yarışında iyi dereceler elde etti. Handikapı uygun, bu da onun için büyük bir avantaj olabilir. Q, Saf. 1 numara, son 6 yarışında tutarlı sonuçlar elde eden bu at, güçlü bir performans sergileyebilir. İmma, Saf. 4 numara, geçtiğimiz yarışlarda gösterdiği üstün performansı ile öne çıkıyor ve başarı elde etme potansiyeli yüksek.
Prince Florian.
8 numara, son yarışında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Formda Jokey ile birlikte koşu sırasında avantaj sağlayabilir.
Lava Burst.
3 numara, son 6 yarışında gösterdiği tutarlılık, onu potansiyel bir kazanıcı yapıyor. Hızı ve dayanıklılığı ile öne çıkabilir.
Green Mile.
3 numara, son 6 koşusunda tutarlı dereceler elde etmiş. Performansı ile öne çıkan bir isim. Hızlı bir başlangıç yaparsa, yarışın kazanılması için büyük şansı var.
Cheerio Baby.
4 numara, yarış tecrübesi ve son dereceleri ile dikkat çekiyor. Pisti iyi tanıması, onun avantajlı bir konumda olmasına olanak sağlayabilir.
Basie Rockvot, Saf.
5 numara, bu at son koşularında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son 6 koşusunda 2 sıraya ulaşması, potansiyelini ortaya koyuyor. Güçlü jokeyi ile birlikte yarışı iyi bir konumda bitirebilir.
Galaxy Explorer, Saf.
8 numara, son yarışlarında sürekli ikincilik elde etmesi, formunu koruduğunu gösteriyor. Uygun kiloda yarışacak olması, onun için avantaj sağlayabilir. Bu yarışta başarılı bir sonuç elde etme ihtimali yüksek. Jaham, 5 numara, son yarışlarındaki performansı dikkat çekici. İlk 3'te yer alma ihtimali oldukça yüksek.
French Trip.
8 numara, son 6 koşusunun çoğunda iyi dereceler elde etti. Formunda süreklilik var. Şansını artırıyor.
Shampompo Shampisi, Saf.
1 numara, son yarışlarında sergilediği consistently iyi performans ile dikkat çekiyor. Deneyimi ve jokeyinin yetkinliği onu favori yapıyor.
The Cane Train, Saf.
5 numara, son 6 koşusunda sürekli istikrarlı dereceler elde etti. Bu yarışta güçlü bir performans sergileme potansiyeline sahip.
Wherever I Lay My Hat.
3 numara, son yarışında kaliteli bir performans gösterdi ve sürekli olarak ilk 5'te yer aldı. Handikapı oldukça uygun görünüyor.
Griffin Park.
7 numara, son 6 koşusunda çeşitlilik gösteren bir performans sergiledi. Yüksek handikap puanı, onun güçlü bir rakip olabileceğini gösteriyor.
Glamours, Saf.
3 numara, son yarışlardaki performansı ve sahibi ile antrenörünün kalitesi göz önüne alındığında, bu atın kazanma ihtimali oldukça yüksek. Heirloom, Saf. 5 numara, son 6 derecesinde gösterdiği düzelme ve istikrarlı performansla dikkat çekiyor. Bu yarışta iyi bir sonuç alabilir.